Tekrar merhaba çocuklar. Doruk'un sayfalarıyla devam ediyoruz çalışmalarımıza. Evet, birinci soruyu okuyalım. Kare şeklinde bir bahçemiz var. Çizelim. Bütün kenarları eşit. Böyle bir bahçemiz varmış. İçinde farklı farklı meyve ağaçları. Bahçemizi korumak için etrafını çitle çevireceğiz. Etrafını demek çocuklar bütün kenarlarını demek. Yani bu kenarını, bu kenarını, bunu ve bunu. Etrafını çitle çevireceğiz. Bahçemizin bir kenarı 24 metreymiş. O zaman bunlar da 24 metre kare olduğu için kaç metre çit yapacağız diyor. Evet, şu kenar için 24 metre çite ihtiyacım var. Bunun için de 24 metre çite ihtiyacım var. Bunun için de 24 metre, bunun için de 24 metre. Bütün kenarlarına 24'er metre çit lazım. O zaman 4 tane 24 metre çit lazım. 4 kere 4 16, 16'nın 6'sı elde var 1. 4 kere 2 8, 1 de elde vardı 9. 96 metre çit yapmam gerekiyor. İkinci sorumuz, bahçemizin köşelerinde birer tane elma ağacı var. Evet, yine bu kare şeklindeki bahçeden bahsediyor. Buralarda birer tane elma ağacı varmış köşelerde. Yani toplam kaç tane elma ağacı var? 4 tane. 4 köşesi olduğu için 4 tane. Bu ağaçların her birinden 15'er kilo elma topladık. Bu ağaçtan 15 kilo. Bu ağaçtan da 15 kilo. Bu ağaçtan da 15 kilo. Bu ağaçtan da 15 kilo elma topladık. Kaç kilo elmamız oldu? O zaman 4 tane 15 kilo elmamız oldu. 4 tane 15. 4 tane 10, 40. 4 tane 5 de 20. 40 artı 20, 60. 60 kilo elmamız oldu. Bahçedeki elma ağaçları ile, yani bu 4 ağaç. Bu 4 ağaç ile ceviz ağaçlarının, onları bilmiyoruz, toplamı 11'miş. Kaç tane ceviz ağacımız var diyor. İkisinin toplamından verilen toplananı, yani elma ağaçlarını çıkarırsam geriye ceviz ağaçları kalır. 11 eksi 4, 7.
Ceviz ağaçları sık sık sulanıyor. 7 tane ceviz ağacı vardı, bulduk. Her ağaca 3 kova su döküyoruz. O zaman toplam kaç kova su dökülür 7 ceviz ağacına? 7 tane 3 kova. Yani 21 kova su döküyoruz. Bir kovayı doldurmak için 4 bidon su gerekiyor. Bir ceviz ağacını, bir ceviz ağacını soruyor sadece. Bu 21'i bulmamıza gerek yok. Bir ceviz ağacı 3 kovayla doluyor. Bir kova 4 bidonla doluyor. O zaman bu bir ceviz ağacı kaç bidonla dolar? 3 tane 4 bidonla. Yani 12 bidonla dolar. Diğer sayfaya geçelim. Bahçedeki mandalina ağaçları ona yuvarlanan en küçük sayı kadardır. Ona yuvarlanan ondan küçük sayılara bakalım. En küçüğü 5. 4 olursa 0'a yuvarlanır. Yani bahçede 5 mandalina ağacı var. Mandalina ve ceviz ağaçlarının toplamı, yani bu 5 ile cevizi bulmuştuk, 7 idi. 7'nin toplamı elma ve portakal ağaçlarının toplamına eşittir. Elma ağacı 4 taneydi. Portakalı bilmiyoruz. 4 ile portakalın toplamına eşittir. Portakallar kaç tanedir? Evet, eşitlikleri çözmeyi biliyorduk. Bu işlemin sonucuyla bu işlemin sonucu birbirine eşitmiş. Bu işlemin sonucu 5 artı 7, 12. O zaman demek ki bunun sonucu da 12 olacak. Yani 4 artı portakal 12 ise portakalı nasıl buluruz? İkisinin toplamından 4'ü çıkarırım. Geriye portakallar kalır. 12 eksi 4, 8. Cevabımız 8 olacaktı. Altıncı sorumuz, olgunlaşan portakalları toplayıp suyunu sıktık. 3 sürahi portakal suyumuz oldu. Bir sürahiden 8 bardak portakal suyu çıkıyor. O zaman bizim kaç bardak portakal suyumuz oldu? 3 sürahi. 1, 2, 3 sürahi. Bir sürahiden 8 bardak. Bundan da 8 bardak, bundan da 8 bardak. Yani 3 tane 8 bardak portakal suyumuz var. 24 bardak.
Bu portakal suyunun 13 bardağını misafirlere ikram ettik. Kaç bardak portakal suyumuz kaldı? 24 bardağın 13 bardağını ikram ettiysek geriye 11 bardak portakal suyumuz kalmıştır. 7. sorumuza bakalım. Bahçenin her kenarında ikişer tane kestane ağacı var. Her kenarda. Yani bu kenarda 2 tane, bu kenarda 2, 2, 2. Kaç tane kestane ağacımız var o zaman? 2, 4, 6, 8. 8 tane kestane ağacı var. Bu ağaçların daha verimli olması için her ay her kestane ağacının dibine 1 kilo gübre döküyoruz. Kestane ağaçlarının hepsi için bir mevsimde, yani 3 ayda kaç kilo gübre kullanırız? Şimdi 8 tane ağaç var. Birine her ay 1 kilo gübre döküyorsak birine 3 ayda 3 tane 1 kilo, yani 3 kilo gübre dökeriz. Hepsi için peki, kestane ağaçlarının hepsi için o zaman 8 tane 3 kilo, yani 24 kilo gübre kullanırız. Birine 3 kilo kullanıyoruz. 8'ine 8 tane 3 kilo. 8. sorumuza geçelim. Bahçemizde kaç farklı tür meyve yetişiyor? Neler vardı? Elma, portakal, kestane, bir de ne vardı? Mandalina ve ceviz. Mandalina, ceviz, portakal, kestane ve burada da elmadan bahsediyordu. Başka da yok. Evet, kaç tane farklı tür meyve yetişiyor? 1, 2, 3, 4, 5. Rakamlarının sayı değerleri toplamı bahçemizdeki meyve türlerine eşit. Yani 5 olacak sayı değerleri toplamı. 2 basamaklıymış. En büyük ve en küçük iki basamaklı sayının farkı. Rakamları toplamı, yani sayı değerleri toplamı 5 olacak. En büyük ve en küçük sayıları yazalım. En büyüğü yazmak için birler basamağına en küçük rakamı yazıyorum. 0. Geriye ne kaldı? Toplamları 5 olacaksa 5. En büyük 50 yazılır. Peki en küçük kaç yazılır? Bu sefer Küçük bir sayıyla başlaması lazım sayının küçük olması için. En küçük sayımız 1. 1 ile kaçı toplar? Yani en küçük rakamımız 1 değil 0 ama 0 ile başlarsa 2 basamaklı olmaz. 1'i yazdım. Bir kaç daha 5 eder? 4 daha. Yine toplamları 5. İşte bunların farkını soruyor. 50 ile 14'ün farkını soruyor. 50'den 10 çıktı 40, 4 daha çıktı 36. Evet, bugün de bu kadar. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.